Arkadaşlar aşk düğümü öreceğiz. Elimdeki şemsiye telini bir tarafı kısa bıraktım, bir tarafını uzun bıraktım. Burada şöyle bir daire oluşturmak istiyorum. Sol ucu solda biten bir daire oluşturdum. Tekrar üzerinde dönerek bir daire daha bu şekilde aslında oluşturduğumu düşünüyorum. Fakat bu şekilde sıkıntı yaşayanlar için şöyle de bir yöntem gösterebilirim. Elinizi zafer işareti gibi yapıp beni ekranda görün lütfen. Tamam. Buraya doladım. Bir kez daha doladım içeri alarak. Çıkardığımda da o şekli alıyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Bakın çıkarıyorum. Bu şekil zaten oluşuyor. İki yöntemi de deneyebilirsiniz. Dairemi yaptım. Bir daire de üzerinde yapıp aşağı indim ve şu şekle ulaşmış olmam lazım. Burada benim dikkatimi çeken, sizin de dikkatinizi çekmesi gereken nokta bir bacağın üstte, bir bacağın altta kalıyor olması. Soldaki bacağı alacağım. Sağ bacağın üstüne attıktan sonra alt, üst, alt şeklinde buradan geçireceğim. Bunu yapmamız bize ne sağlıyor? Şemse elde etmemizi aslında sağlıyor. Aynı zamanda kazaziyenin şemse modelini elde ediyoruz. Bakın şöyle bir, bunu hatırlayacaksınız küpelerimizden falan. Bakın bu model. Aşk düğümünün tabanını böyle oluşturuyoruz. Bu oluştu mu? Oluştu. Şimdi bunu biraz büyüteceğim size rahat gösterebilmek için. Bakın yine dikkatimizi çeken nokta bir bacak üstte, bir bacak altta. Kazaziyenin matematiği alt üst şeklinde ilerler çünkü. Şimdi burada iki kulakçık görüyorum sağda ve solda. Birinci kulakçıktan başlıyorum. Bu üstte olanı böyle aşağı indirmem lazım. Bu çok asi, isyankar. Buradan bakmayacak bize, aşağıdan bakacak. Dolayısıyla ben bu kulağın içine ipimi geri sokuyorum. Ve bunu alt üst yaparak ne yapıyorum? Bunu itaatkar bir hale getiriyorum. Bu aşağı indi ve yine bir kulak oluştu. Şimdi sol kulağa geçiyorum. Bunun için de aynı işlem gerekli. Çıkarıyorum tekrar söker gibi. Alt üst yapıyorum ve bir kulakçık da solda elde ediyorum. Büyük tutuyorum görebilmeniz için. Yine dikkatimizi çeken nokta bu kulakçık üstte, bu kulakçığın ipi altta. Bir ip altta, bir ip üstte kaldı. Şimdi burada şunu da şöyle gösterdiğimde Mickey Mouse gibi bir görüntü elinize geçtiyse bir ip altta bir ip üstte doğru yoldasınız demektir. Üstte olan ipi kulakçığın altına alıyorum.
Altta olan ipi kulakçığın üstüne alıp burada bir çaprazlıyorum. Şurada. Tamam mı? Sonra zaten yol bana gösteriyor. Diyor ki bak burası altta kaldı. Sağ kulakçığı alt üst yap diyor bana. Örebilmem için bu şart çünkü. Alt üst yaptım. Bunu kapatıyorum. Sol kulakçığa geçiyorum. Ne demiştim? Bunun kulakçığın ipi alttaydı, üste almıştım. Altta olan ipi altta olanı kulakçığın üstüne aldım. Dolayısıyla bana ne diyor? Alt üst yap diyor. Burada üst alt yapmıştım. Bunu alt, buradan üst, alt yaptım. Çaprazladım. Aşk düğümüm bitmek üzere. Şu an darmadağınık gözüküyor ama ben onu görüyorum. Şimdi yine bir ipim altta arkadaşlar, bir ipim üstte. Çok güzel. Yine doğru yoldayım. Ben bu alttakini yukarı çıkarıyorum. Önce bu tarafı örelim, bitireceğiz şimdi sağlı sollu. Bu örgülerin hepsi sağlı sollu bitirilecek çünkü. Tamam. Şimdi buradayım. Bir yere doğru alt üst alt üst gitmem lazım. Üst, önümdeki üst, bu tarafa geleceğim çünkü ben. Şu kulakçığı çekelim. Görsel açısından şöyle yapalım. Bakın buradayım, alttayım, bu da üst. Dolayısıyla alt, üst, alt, buraya çıkacağım. Çıktım. Sola doğru geliyorum. Solu öreceğim. Önümde bir üst bir alt kaldı. Son kulakçıktan çıkıyorum alt üst şeklinde. Bunun üstünden, bunun altından çıktım. Yukarıdayım. Şimdi sağ kulakçığı bitirmem lazım. Buradayım. Altta kalmışım. Nereye doğru? Vere sağ üste doğru çıkacağım ki aşk düğümünü oluşturayım. Örgümü öreyim. Alttayım. Önümde ne var? Bir üst var. Üste geçtim. Bakın burada kulakçığın çaprazladığım yerde bir alt var. Alta girdim ve elime ne geçti arkadaşlar? Sonuç böyle aşk düğümünün eşitlenmemiş bir hali şu an. Biz bunu ne yapacağız? Kısa tarafı çekiştirerek tabii ki artık düzene başlayacağız. Biz düzen oturtmamız lazım. Kolye ucumuzun bağlantısının oluşacağı kadar bir şemsiye parçası bırakıp kaydırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yani küçülteceğiz, minimize edeceğiz. Etmek istediğimiz kadar. Tamam. Şimdi artık asıl boyutuna ulaşmak için ve düzen oturtmak için uğraşıyorum. Bakalım. Gerekirse yine tabii ki de oynayacağız bunun üzerinde. Bir şöyle biraz alalım. Değil mi? Çok büyük olur yoksa. Tamam, çekiştiriyorum. Şuradayım. Burayı da çekersem. Burayı da çekersem. Tamam. Neredeyim? Buradayım. Burayı da çekersem.
Burayı da çekiştiriyorum. Gümüş zayiatı da vermemek için aynı zamanda. Evet. Yine oynayacağız tabii ki de üstünde ama daha çok şekillendi, öyle değil mi? Bakın. Şimdi şurayı biraz daha oynayacağım. Böyle ileri geri artık oturtma çalışması yapacağız. Şurayı çekeceğim. Burayı çekeceğim. Böyle bulmaca çözer gibi bir labirentin içinde gezer gibidir kazaziye sürgü şifreleri ve beyine güzel bir jimnastik yaptırır. Yani beynin kullanmadığımız, belki de tembelleştirdiğimiz noktalarını çalıştırır. Bu açıdan da çok faydalı buluyorum ben kazaziye tekniklerini arkadaşlar. Bakın, geldim ve istediğim sonuca sanırım ulaştım. Değil mi? Buradan püsküllerimiz çıkacak. İstersek bir tık daha büyütebiliriz de ona karar verelim. Takipte de büyür. Böyle arkadaşlar. Kolay gelsin.